Herkese merhabalar arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber yeşilliklerin içindeyiz.
Sen de beni çek.
Şimdi arabaya binip diğer taraflara gideceğiz.
Evet.
Şöyle şimdi arabaya biniyorum ben arkadaşlar. Siz de gelin.
Ee, evet arkadaşlar.
Ay, kapıyı açamıyorum.
Arkadaşlar bu arada e, burada topraklar var.
Gelin arkadaşlar, hadi gidiyoruz arabamıza. Gelin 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 arkadaşlar, gelin.
Biraz çok dikkatli olun. Düşebilirsiniz arkadaşlar.
Evet.
Anne anne.
Arkadaşlar şimdi an, şuraya bin.
Ne?
Oraya sen binmeyeceksin.
Tamam olsun, ben böyle bineyim.
Ama polisler görür.
Tamam arkadaşlar, devam.
Evet arkadaşlar, şimdi babam da bin, bindi mi?
Arkadaşlar.
Hayır, binmemiş. Şimdi babam babam arabayı sürmeye başlayacak arkadaşlar. Gideceğiz birazdan.
Arkadaşlar bu çorabım
Ben bu arada çok terledim.
Terlemişsindir. Evet, bakayım sırtına.
haline ne oldu?
Bak bakalım. Arkadaşlar çok komik olabilir ki bizim Şimdi arkadaşlar montumuzu çıkartmamız lazım
Çıkar montunu.
Evet.
çünkü dışarısı aşırı soğuk. Aşırı sıcak, soğuk demiş. Aşırı soğuk. Ay aşırı sıcak arkadaşlar. Bak şimdi başladık arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Hadi gelin bakalım, gidiyoruz.
Baba ya bir dur.
Neyse çıkart sen çıkart. Şu öyle diğer taraflara gidiyoruz. Bakın oralarda birileri var işte. Neyse arkadaşlar. Şimdi şöyle gidiyoruz işte. Sizler de dışarı bakabilirsiniz.
Çiçeklerini aldın mı?
Çiçeklerini aldın mı? Ya
Hmm.
Tam gittiğimiz yerde bir dağ vardır.
arkadaşlar ya.
Almadınız mı çiçek çiçek?
Aa, unuttum.
Almadık almadık.
Boşa mı topladınız?
Çok fazla toplamıştık.
Kalktım ya birden.
Arkadaşlar çiçeklerini unuttuk.
İnekler, inekler var.
Bakın arkadaşlar şurada inekler var, görüyor musunuz?
Bakın. Evet arkadaşlar, görüyor musunuz?
Çok güzeller.
Keçiler de görebilir.
Keçi mi? Keçi yok, keçi keçi.
Keçi e, bulabiliriz artık.
Ya şurada bir inelim, bir şey yapalım, bir şey yapalım işte. Neydi o?
Park.
Ee,
Arkadaşlar çok korkuyorum ya.
İnekleri sevecektim.
İnekleri sevecektin.
Ne severim ya.
Kızım onlar küçük köpek değil, kocaman kocaman inekler.
Olsun, alışırız yani.
Arkadaşlar çok korkuyorum ya. Niye söyleme? E, inekler onu ısırırsa falan falan.
Evet şimdi arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Ah, bir tane köhneliğe arkadaş.
Şöyle bir ilerleyeceğiz şimdi.
İşte alacaksın, restore edeceksin. Kocaman da bahçesi varmış.
Arkadaşlar, arkadaşlar çok komik olabilir.
Biraz şuraya bakar mısınız?
Bir sürü yeşillik var.
Yeşillik.
Ama tabii ki sahipleri de var
Ne güzel yapmışlar.
Arkadaşlar yeşillikleri
arkadaşlar.
<laughs> İnsanlar kendilerini dağ bayıra atmış Mustafa.
Arkadaşlar yeşilliklerden korkuyorum.
Arkadaşlar şu öyle şey mi olur?
Arkadaşlar
İnek mi ne bir şey, eşek mi olur?
Allah aşkına burada ne varmış hiç haberimiz bile yok ya.
Arkadaşlar
He.
Doğa sporları diyor.
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar. Size bir şey diyeyim arkadaşlar.
Şimdi
Size.
biraz, biraz yeşillikler. Babam şu an gezecek bir yerler arıyor.
Bak sol tarafına bak.
Yeşillikte.
Orada.
Ay
Evet.
Gördün mü?
arkadaşlar onlar nedir? Kulüp evleri mi acaba? Kulüp evler mi?
Gel abi burada piknik yap Mustafa.
He, büyük bir ihtimalle yapıyorlar piknik.
Ormanlık alana gidelim. Şuralara bir yerlere gidelim. Oralara gidelim ya. Şuralara gidemiyor muyuz?
Tabii canım, millet piknik yapıyordur burada ya. Piknik yeri bura.
Ya. Ah benim canım saf diriyim.
At biniyorlar ha bak.
At, ata binsek ata ata.
Evet arkadaşlar.
Ana. Saftirik
Ya ben ata binmek
Arkadaşlar.
kocam, ne bileyim ben işte, öğrendik bak al.
istiyorum.
Arkadaşlar.
Ata bineceğim ya, ata ata.
Arkadaşlar. Ben de.
Çok güzeller ya.
Şimdi olmaz kızım, sonra.
Arkadaşlar bayıldım.
Ben de bayıldım buraya. Burası tam piknik yeri Mustafa. Hacıköy gibi. Ay Hacıköy gibi diyorum.
Bu arada bana çevirir misiniz?
<laughs> Osmanköy gibi.
Evet arkadaşlar şimdi şurada atlar var.
Evet.
Ağaçlıklar.
Atlara binmeyi çok çok sev ay çok istiyorum ama yani babamla annem izin vermiyor.
Arkadaşlar biliyor musunuz? Biraz çiçeklerin arkadaşlar.
Zaten millet de gelmiş hep.
Evet. Ya.
Keşke piknik malzemelerimizi getirseydik. Bu, bu mezarlıkmış burası.
Semaveri alıp geleceksin buraya Mustafa, araba geliyor.
Piknik yapsaydık keşke. Neyse şöyle bir gezek oralarda. Bir şeyler yapalım.
Nereye gidiyor acaba?
Aşkım buranın yolu var mı son? Yolun sonu.
Anne.
Arkadaşlar beni çekiyor musunuz?
Yoksa döner gelir.
Dur sana arkadaşlar bana çevirir misin? Arkadaşlar biliyorsunuz solucanlar büyüyecek, yılan olacak arkadaşlar.
Bu arada bizim kısa bir bilgimiz olsun.
Solucanlar. Evet.
Geçebileceğim mi?
Arkadaşlar komik olabilir benim dediğim şey.
Hiç de komik değil bir kere, bence çok alakasız.
Arkadaşlar ben yılanlardan korkuyorum arkadaşlar.
Ben şuralara gidelim, şuralara. Ben de yılanlardan o kadar korkuyorum.
Yılanlardan.
Buradan nereden döneceksin?
Arkadaşlar ben de arkadaşlar ya.
Dönmeye yerin yok, git.
Nereye?
Korkuyorum arkadaşlar ben de.
Aşağı.
Aşırı
Oradan
Allah!
korkuyorum.
dönecek geniş bir yer bulursan döner de gelirsin.
Arkadaşlar efsane başlıyor.
Efsane başlıyor. Aaaa!
Arkadaşlar. Ay şuradan kayar mıyız?
Arkadaşlar.
Bir şey yapar mıyız?
Hmm.
Aaaa! Çarpacağız. Çarpacağız, çarpacağız, çarpacağız,
Melek, Melek otur, otur, otur,
Hı.
çarpacağız.
korkutmasın bizi, otur.
Arkadaşlar çarpacağım.
Ya burada yeşillik alan yok ya, gidelim ya. Eve gidelim. Buralar hep köy.
Bildiğin köy bura bak.
He, köy. Ne güzel ama.
Hadi köy.
Evimizin